Babacığım rahmetullahi aleyh hayatı boyu Evliyaullah'a, Allah dostlarına çok değer vermiştir değerli kardeşlerim. Bilhassa genç kardeşlerime söylüyorum. Unutmayınız, hayatta muvaffakiyetin, başarının sırrı Evliyaullah'a tabi olmak, onları sevmek ve onların yolundan gitmekle de ancak mümkün oluyor. Çünkü onlar Allah dostlarıdır. Tabir yerinde olur mu bilmiyorum. Allah ile onların arası çok iyidir. Alemlerin Yüce Rabbi Allahu Zülcelal onları sevmiş halkın içerisinden. Onlar da Allahu Zülcelal'e bütün varlıklarıyla teslim olmuşlar. Hani bir hadisi kutsi'de men kâne li kuntu lehu, kim benim için olursa ben onun için olurum diye buyururlar ya. Sonra da Rabbimiz öyle buyuruyorlar kıymetli gençler. Bir kulum da benim için oldu mu, bana ait olan, benim mülkümde olan her şeyi onun emrine müsahhar kılarım diyor. Bunları biz büyüklerimizde, Allah dostlarında, o güzel insanlarda görüyoruz. İşte Mevlana'lar, Muhiddin Arabiler, Cüneyd-i Bağdadiler, Abdülkadir Geylaniler. Rabbim onların yolundan ayırmasın.